Geç kaldım ya. Neyse, dekor hazır. Çok güzel. Bakayım. Hı, perdemiz de hazır. Oo, sevgili arkadaşlarımız da burada. Merhaba sevgili arkadaşlar. Anneler ve babalar. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Lüleburgaz Belediyesi'nin bu yıl yirmi dokuzuncusunu düzenlediği çocuk şenliği kapsamında maalesef meydanlarda ve sokaklarda değiliz ilk defa. Ama evlerinizdeki o sıcacık duygularınızı paylaşıyoruz. Bu yıl yüzüncü yılını kutladığımız bu anlamlı bayramda yine birbirimize dokunacağımız güzel günlerin gelmesi umuduyla ve her şeyin sevgiyle başladığı kentimizden hepinize merhaba.
<laughs>
Aa, arkadaşlar duydunuz mu? Ben bir ses duydum. Evet evet duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadan bir ses geliyor. Ya tabii ya. Ben size söylemeyi unuttum. Ben buraya arkadaşım Bilgeç'le geldim. Bilgeç hadi çık bak, arkadaşlarımız gelmiş bizi bekliyorlar.
Ne? Arkadaşlar mı gelmiş? He, hemen hemen hazırlanıp geliyorum Egemen abi.
Evet.
<laughs>
Hadi Bilgeç, sabırsızlıkla bizi bekliyorlar. Aa, hoş geldin Bilgeç, nasılsın?
E, sağ ol Egemen abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
<laughs> Şey ya, biz arkadaşlarla birlikte burada seni saatlerdir bekliyoruz, biliyor musun? <laughs>
Evet Bilgeç, doğru söylüyorsun. Ben biraz geç kaldım ama neden geç kaldığımı sana ve arkadaşlarıma anlatmak ister misin?
E, ne? E, çok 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 sevinirim. E, arkadaşlar da duymak isterler neden geç kaldığını.
Peki dur, hemen geliyorum o zaman. Nasıl buldun trafik lambamı?
<laughs> Ay, ay Egemen abi. <laughs> Çok güldürdün beni. <laughs>
Ya Bilgeç niye gülüyorsun? Bunda gülünecek ne var?
E, e, Egemen abi, ben senin neden geç kaldığını anladım. <laughs> Evet.
Anladın mı? E ben anlatmadım ki bir şey. Niye geç kaldım söyle bakalım.
E, Egemen abi, e, böyle karşıdan karşıya geçeceğimiz zaman trafikli ışıkları varsa e, e, onlara göre hareket edilir.
Evet.
E, sen her şeyi karıştırdın.
Karıştırdın mı?
Em,
Aa, evet doğru söylüyorsun Bilgeç. Ben bu trafik ışıklarını yanlış dizmişim.
<laughs> Evet, e, şimdi ben sana anlatayım mı?
Evet Bilgeç, bana anlat, ben de bu ışıkları öğreneyim, olur mu?
Bak şimdi Egemen abi, böyle geldiğimizde böyle karşıdan karşıya geçeceğimiz zaman e, kırmızı ışık yanıyorsa e, durmamız gerekir.
Hı, dinliyorum seni. Evet. Hı. He, doğru söylüyorsun.
Evet.
En üstte kırmızı ışık olması gerekiyor değil mi? Evet, teşekkür ederim Bilgeç.
E, e, sonra e, e, mesela tam geçeceğimiz zaman sarı ışık yanıyorsa dikkatli olmamız gerekiyor.
Sonra? Ha. Evet, doğru söylüyorsun.
<laughs>
Burada da sarı ışık olması gerekiyor değil mi?
Evet ve son olarak da yeşil ışık.
Evet Bilgeç. Hı.
Yeşil ışıkta e, rahat bir şekilde e, geçebilirsin.
Evet Bilgeç. Burada da yeşil ışık olması gerekiyor. Bir daha arkadaşlarımız için de tekrarlayalım mı, ne dersin?
Evet, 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 evet.
Evet. Geçmemiz için en altta yeşil olması gerekiyor değil mi Bilgeç?
Hı, yeşil.
Ortada hazır ol anlamına gelen sarı ışık.
Evet, sarı.
Durmamızı gösteren ışığımız da kırmızı. O da en üstte olması gerekiyor değil mi Bilgeç?
Evet, işte böyle, tam da böyle.
Evet.
<laughs>
Şimdi oldu. Peki Bilgeç, ben buraya gelirken yolda bazı trafik levhalarıyla karşılaştım. Onları da arkadaşlarımızla birlikte beraber öğrenelim mi, ne dersin?
Hmm, Egemen abi çok iyi olur. Yani bugünlerde evde kala kala e, e, trafik kurallarını da unutacağız. E, çok iyi olur, tazelemiş oluruz.
Evet.
<laughs> Harika, harika, harika.
Doğru söylüyorsun Bilgeç. Şimdi onları tekrarlayalım bakalım. Şimdi Bilgeç, söyle bakalım bu trafik levhası ne anlama geliyor?
E, bu trafik levhası arkadaşlar, bana bir ipucu verir misiniz? Efendim? He? E, tamam, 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 tamam. E, şimdi geliyor, söylüyorum.
Söyle bakalım Bilgeç.
E, bu e, levhanın adı. Bunu genellikle okul okul bahçelerinin önlerinde görürüz bunları. E, okul yaya geçidi diyorlar buna.
Evet. Evet Bilgeç, çok doğru söyledin. Bu okul önlerinde bulunur ve okul yaya geçidi anlamına gelir değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Peki Bilgeç, bu trafik levhamız ne anlama geliyor?
Aa, <laughs> yaşasın. Daha dün okudum.
He.
<laughs> Çok güzel, çok zevkli bir e, kitap. Hikayesi var onun. E, bu da e, Çirkin ördek yavrusu.
Evet. <laughs> Evet, doğru söylüyorsun. Çirkin Ördek Yavrusu. Ben de okudum ve çok hoşuma gitti o kitap, biliyor musun Bilgeç?
Evet.
Ama bunu trafikte gördüğümüz zaman ne anlama geliyor? Asıl biz onu öğrenmek istiyoruz arkadaşlarımızla.
Arkadaşlar, arkadaşlar bana söyler misiniz? Bu ne anlama geliyordu? He? Hı hı hı. He, tamam işte e, oldu. E, Egemen abi bu da e, e, yolda böyle araç kullanırken e, böyle büyüklerimiz araç kullanırken dikkat etmeleri gereken bir şey bu.
Söyle bakalım.
E, karşılarına ördekler çıkabilir, yavruları çıkabilir.
Evet.
Ondan sonra civcivler çıkabilir, hindiler çıkabilir ya, onu demek istiyor.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun Bilgeç.
Evet.
Eğer ki trafik, böyle bir trafik levhasıyla karşılaştığımız zaman dikkat etmemiz gerekiyor.
Dikkatli olmamız gerekiyor. Hı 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 hı.
Peki son olarak da bunu, bunu öğrenelim. Ne dersin Bilgeç?
<laughs> Ay, ay, ay. <laughs> İnek demek bu.
Ha evet, doğru. İnek var levhada, doğru söylüyorsun ama trafikte ne anlama geliyor bu Bilgeç?
Ee, trafikten önce benim aklıma süt geliyor Egemen abi.
Ha doğru söylüyorsun, evet.
Hmm.
İneklerden süt sağılır ve biz onlar, onların sayesinde süt içeriz değil mi Bilgeç?
Evet Egemen abi, sen süt içiyor musun?
Evet. Evet, ben her gün bir bardak süt içiyorum. Sen de içiyorsun değil mi Bilgeç?
Ay. Ben süt içiyorum, yoğurt yiyorum, ondan sonra ayran da içiyorum.
Aferin.
<laughs>
Aferin sana Bilgeç. Peki hadi bakalım söyle, bunu trafikte görürsek ne yapmamız gerekiyor?
Ee, dikkatli olmamız gerekiyor. Ee, e, büyük hayvanlar da e, çıkabilir karşımıza.
Evet.
Genelde de Egemen abi bunlar e, böyle biz Balkanlara, böyle köylere gittiğimiz zamanlar oralarda karşımıza çıkıyor.
Evet. Evet.
Onun için dikkatli olmamız gerekir.
Evet, bu levhayı da gördüğümüz zaman yolumuza inek çıkabilir anlamına geliyor ve ona çarpmamak için dikkat etmemiz gerektiği anlamına geliyor değil mi Bilgeç?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Evet.
<laughs> Harika.
Şimdi Bilgeç, ben sana başka bir şey daha söylemek istiyorum.
Hı.
Şimdi ben buraya geç kaldım ya, biliyorsun değil mi? Ben buraya, evet buraya gelirken beni buraya bir arkadaşım getirdi.
Evet, geç kaldın. Hmm, e, kimmiş o arkadaşın?
Trafik polisi arkadaşım.
Aa, aa, e, e, yani sen geç kalmayasın diye e, bize trafik polisi yardım mı etti?
Evet. Evet, ben geç kalmayayım diye trafik polisi bana yardım etti ve o beni buraya getirdi. Onun da sana söylemek istediği bir şeyler var. Dinlemek ister misin?
Evet, çok sevinirim. Harika olur.
Hadi gelsin o zaman trafik polisi amcamız.
Evet.
Her yere yetişilir. Sen düzenli olursan, geç kalmaktan hiç korkma. Zamanında çıktıysan, acele etme trafikte, dikkatini toparla. Senden önemli değil, korkma sen geç kalmaktan. Dikkat et etrafına, kuralları hatırla. Kırmızıda dur bekle, geçmek için acele etme. Sokakta ya da okulda, serviste ya da trafikte. Kurallar bizim için, lütfen onu hatırla. Arka koltuk güvenli, kemer de çok önemli. Yeşil, kırmızı, sarı, trafik bunun adı. Trafik polisiyim ben, lütfen şunu da hatırla. Senden önemli değil, hiçbir şey acele etme.
<laughs> Harikaydı. Çok güzeldi. Çok beğendim.
E, evet Bilgeç, beğendin mi şarkımızı?
<laughs> Evet, evet, evet. Arkadaşlarımız da beğenmişlerdir. <laughs> Çok güzel, çok eğlenceli bir parça olmuş.
Evet, peki trafik polisi amcamız bize neler anlattı? Biraz bize anlatmak ister misin Bilgeç?
Hmm, tabii ki e, şimdi her şeye yetişilir, hiçbir şeye geç kalınmaz diyor şarkıda. E, evet, e, babamın da çok sevdiği şiirlerden bir tanesidir.
Evet.
Bir de e, ondan sonra diyor ki dikkatli ol, acele etme, ha, e, ondan sonra hata yapma şeyini, şansını bırakma kendine, istediğin kadar da rahat ol diyor.
Evet Bilgeç, hiçbir zaman hiçbir yere acele etmeden yavaş yavaş gitmemiz gerekiyor. Trafik polisi amcamız da bize bundan bahsetti değil mi?
Evet, evet, harikaydı.
Evet.
<laughs>
Bilgeç, sen biraz rahatsız mısın?
Efendim, nereden anladın?
Ee, böyle ne bileyim gözlerin böyle aşağı doğru bakıyordu. Ee, sanki böyle biraz hasta gibi gördüm seni.
Egemen abi, Geçenlerde de oldu aynısı.
Hı.
Şimdi de e, ağrımaya başladı. Hmm.
Neyin ağrıyor Bilgeç, anlayamadım ben. Bana ve arkadaşlarıma söylemek ister misin?
E, çok utanıyorum ama şey yani dişim ağrıyor Egemen abi.
Dişin mi ağrıyor?
<laughs> Evet.
Ay çok üzüldüm değil mi arkadaşlar? Peki neden dişin ağrıyor Bilgeç? Ne oldu?
E, şey e, misafir odasında e, şekerliğin içinde bir sürü şeker vardı.
Hı.
E, ben de içlerinden bir tanecik aldım.
Acaba bir tane mi aldın yoksa hepsini mi yedin?
E, yani bir tanecik derken hepsini yemişim.
Ya. Ya işte Bilgeç, hepsini yememiz gerekiyor.
Hmm.
Çok şeker ve çikolata yersek dişlerimiz çürüyebilir ve ağrabilirler.
E, şey bundan sonra çok dikkatli olacağım. Abur cuburu çok fazla kaçırmayacağım.
Evet, abur cubur çok yemememiz gerekiyor. Az az yememiz gerekiyor Bilgeç.
Evet. Evet, çok doğru söylüyorsun.
Peki Bilgeç, sen e, doktora gitmeyi düşündün mü?
Hı? Doktor mu?
Evet.
Hmm, doktor dedin he? Eh, şey ben doktora pek gitmem Egemen abi.
Ama neden doktora gitmiyorsun? Biz hastalandığımız zaman doktora gideriz ve doktor amcalarımız, doktor ablalarımız bizi iyileştirirler.
Yani ben doktoru çok böyle tavsiye etmem kendime de.
Ama doktora gitmezsek iyileşemeyiz ki Bilgeç. Hem doktordan neden korkuyorsun ki? Korkulacak bir şey yok.
Egemen abi nasıl kokmayayım ya? O şey var ya.
O şey, ne o şey?
Hani o var ya, hani bir şey var ya, of.
Ha, anladım. Sen hmm, bundan korkuyorsun.
Ha, işte bak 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 işte tam da bundan korkuyorum ben.
Ya Bilgeç, aşılarımızı ve iğnelerimizi zamanında olmalıyız.
Ee,
Aşı ve iğnelerden korkmamalıyız. Eğer doktor amcalarımız gerek duyarlarsa bize aşı ve iğne yap- yapılmasını isterler. Ve biz onları yaptırdığımız zaman da iyileşiriz Bilgeç.
Ee, bilmiyorum ki, böyle bazen böyle bana küçükken böyle iğne yapmışlardı da o geldi aklıma. Hep de o geliyor zaten. Ben kaçıyorum, kaçıyorum, direkt kaçıyorum.
Ama Bilgeç bak ben sana başka bir şey daha söyleyeyim. Hem ağaçlara da aşılar yapıl- yapılır.
Hmm.
Ağaçlara aşılar yapıldığı zaman bize daha güzel meyve verirler.
Ne?
Evet.
E, Meyve mi verirler?
Evet Bilgeç.
Şimdi yani bana aşı yapıldığında gözlerim çok da mı güzel olur?
Evet, sana aşı yapıldığında daha sağlıklı olursun ve gözlerin daha güzel görür.
Ay çok güzel, çok beğendim bunu.
Evet Bilgeç.
<laughs> O zaman bir daha karşıma çıktığımda ben e, E, aşıdan kaçmayayım.
Evet, aşıdan ve iğneden kaçmamamız gerekiyor Bilgeç.
Tamam.
Yalnız ben sana başka bir şey söylemek istiyorum. Senin dişin mikrop da kapmış olabilir.
Ne? Sen mikrobu tanıyor musun?
E tanıyorum tabii. Mikrop vücudumuza girdiği zaman bizi hasta yapar. Sonra biz de hastaneye gideriz.
Sen bizim mikrobu tanıyorsun yani.
Bizim mikrobu derken?
Yani sen e, bizim kırpığı tanıyor musun?
Ha, kırpığı diyorsun sen. Evet, tanıyorum tabii ki kırpığı.
E, bütün herkes arkadaşlar da kırpığı tanırlar. Egemen abi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu anlat bakalım.
E, geçenlerde e, kırpık rüyama girdi.
Hı.
E, rüyamda bir tane kendisi e, mikrop şarkısı yazmış.
Evet.
E, bana söyledi. Biraz korktum, önceleri korktum ama sonra e, içinden kendime ders çıkarttım. E, eğer vücuduma iyi davranırsam, e, ondan sonra e, e, tam zamanında yatarsam, uykumu iyi alırsam, dengeli beslenirsem, güzel beslenirsem bana mikropların hiçbir şey yapamayacağını anladım.
Evet. Evet, çok doğru anlamışsın Bilgeç. Peki sen rüyanda kırpığı mı gördün?
Evet, kırpığı gördüm diyorum ya.
Peki rüyanda kırpıkla ilgili ne gördüğünü bana ve arkadaşlarıma anlatmak ister misin?
Ya rüyamı mı anlatayım?
Evet, rüyanı anlat bize.
Ha, arkadaşlar ister misiniz rüyamı anlatayım? Kırp'ın rüyamda söylediği şarkıyı görün, duyun bakalım. <laughs> Geliyor geliyor, anlatıyorum.
Hadi anlat bakalım.
Anlatıyorum.
Mikrobum ben her yerde, bencil bir mikrobum. Mutsuz, aksi, sinirli, huysuz bir mikrobum. Mikrobum ben her yerde, bencil bir mikrobum. Mutsuz, aksi, sinirli, huysuz bir mikrobum. Ağzınızda çürükler, içinde bakteriler. Korumazsan dişini, ben orada olurum. Ağzınızda çürükler, içinde bakteriler. Korumazsan dişini, ben orada olurum. Bencil ve çıkarcıyım, sevimsiz bir olguyum. Mikrobum ben mikrobum, düşmanı vücudunun. Bencil ve çıkarcıyım, sevimsiz de bir olguyum. Mikrobum ben mikrobum, düşmanı vücudunun.
Mikrobum ben her yerde, bencil bir mikrobum. Mutsuz, aksi, sinirli, huysuz bir mikrobum. Mikrobum ben her yerde, bencil bir mikrobum. Mutsuz, aksi, sinirli, huysuz bir mikrobum. Aman da ben de mikrobum. Oy ne güzel mikrobum. Sen de mikropsun. Ben... Ho, e, ho. Herkes nereye gitti? Mikroplar! Mikroplar! Hey! Herkes nereye gitti?
Aa, Bilgeç, ben ve arkadaşlarım bu şarkıyı çok sevdik. Mikroplar çok güzel bir şarkı yazmışsınız.
<laughs> Evet, güzel. Biraz korkutuyor beni ama sonradan onu düşününce şarkıyı e, ne demek istediğini anladım Egemen abi.
Evet, ne demek istedi Kırpık bize burada?
<laughs> E, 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 dikkat etmemiz lazım kendimize, vücudumuza dikkat etmemiz lazım.
Anlat bakalım arkadaşlarımızla birlikte. Evet.
İyi bakmamız lazım. Ondan sonra e, e, zararlı şeyleri de yemememiz gerekiyor. E, dikkatli olursak da e, mikroplar vücudumuza giremez diyor. <laughs>
Evet, çok doğru Bilgeç. Bol bol.
Biz onlardan daha güçlüyüz.
Evet, bol bol C vitamini, C vitamini yememiz lazım. Ee, düzenli uyumamız lazım.
Evet.
Dengeli beslenmemiz lazım. Değil mi Bilgeç?
Evet, harika.
Evet.
<laughs>
Bilgeç, şimdi sen az önce ben doktordan korkuyorum demiştin ya.
Hı hı.
Şimdi ben buraya bir doktor arkadaşımla geldim. O da sana bir şeyler söylemek istiyor. Dinlemek ister misin onu?
E, harika olur, harika olur. <laughs> Çok güzel.
Hadi o zaman doktor arkadaşımız da gelsin.
<laughs>
Doktorum ben doktorum, sağlık için buradayım. Hasta olduysan eğer, her zaman yanındayım. Doktorum ben doktorum, sağlık için buradayım. Hasta olduysan eğer, her zaman yanındayım.
Hastalık ve mikroplar bizden güçlü olamaz. Önlemini alırsak bizi hiç yıldıramaz. Hastalık ve mikroplar bizden güçlü olamaz. Önlemini alırsak bizi hiç yıldıramaz. Benim kutsal mesleğim insanlığa hizmettir. Sağlık hakkı kutsaldır. Yaşamak bir nimettir. Benim kutsal mesleğim insanlığa hizmettir. Sağlık hakkı kutsaldır. Yaşamak bir nimettir.
<laughs> Harikaydı bu da, çok güzeldi. Umarım çocuklar siz de çok beğendiniz. <laughs>
Evet, arkadaşlarımız da çok beğendi Bilgeç. Ee, bi- biraz olsun e, doktora gitme korkun da azalmış oldu böylelikle, değil mi Bilgeç?
Evet evet harika oldu. Özellikle de şu aşı meselesi beni çok çok önemli, çok önemli. Aşı meselesi çok güzel yaptı beni.
Evet.
Evet, gözlerim bile iyileşecek. <laughs>
Evet Bilgeç. Ya Bilgeç, artık gösterimizin sonuna geldik. Arkadaşlarımızla vedalaşma zamanımız geldi.
Öyle mi? Ee, şey e, çok üzüldüm şimdi bak.
Evet Bilgeç.
Ah.
Evet, ben de üzüldüm ama maalesef gitmeliyiz artık.